Liverpool oyuncusu Curtis Jones, Galatasaray-Liverpool maçı hakkında Liverpool YouTube'a açıklamalarda bulundu. Curtis Jones'in açıklamaları şöyle: "Gerçek şu ki oynadığımız takımlar dünya standartlarında takımlar ve Galatasaray gibi bir takıma maç kaybetmeniz normaldir. Ayrıca Galatasaray fiziksel olarak da iyi bir takımdı ve taraftarlar tüm gece boyunca onları destekledi." Galatasaray, Frankfurt'a mağlup olmuştu ama bize karşı oynadıkları oyuna bakınca, sanki biz hiç gol atamayacakmışız gibiydi. Sağa sola baktığınızda her yerde dünya çapında oyuncular vardı. Her yerde tekmelendim. Ama hep söylüyorum, burası Şampiyonlar Ligi ve her zaman zor maçlar olacak. Bence bu Galatasaray için yılın en büyük maçıydı. Taraftarları bir an olsun bile susmadı.